Bu şirkette tek amacım sizlere gerçekten ekonomik özgürlüğünü vermek. Çünkü siz uyurken bile çalışacak sistemi öğretiyorum size. Günde 24 saatimiz var. İstediğiniz kadar çalışın ömrünüzün sonuna kadar milyoner olamazsınız. Ve baktığım zaman ne kadar çalışırsanız da çalışayım, para sizin için çalışmadığı sürece siz para için hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Para sizden daha çok hızlı çalışıyor. Ve para enerjisi size geldiğinde onlar çoğalacak. Varsayalım bugün işe gidiyorsunuz, çalıştınız, karşında 100 lira para aldınız, çıktınız gitti. O iş yarın size para kazandırmayacak. Yarın yine o işe gidip çalışıp para kazanmanız gerekecek. YouTube'a bir tane video koydum. 5 yıl önce hala bana aylık yüzlerce pound para kazandırıyor. Bizim yani teknik olarak beraber olduğu zaman almış olduğu bilgi, almış olduğu tecrübe hepimiz birbirimize bir şey öğretiyoruz. Yani benim bu alanda bu kadar iş başarmamın tek sebebi sizin yapmış olduğunuz hatalarınızı çözdüğüm için. 100 tane problem çözdüm. Siz bana sordunuz şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor. Ben bu problemi yaşamamıştım kendi dükkanımda. Araştırdım, bulmaya çalıştım ve buldum. Eğitimlerde, YouTube videolarında, sosyal medyada paylaştım ve onun sayesinde bu kadar çok bilgi öğrendim. Yani siz olmasaydınız ben bu kadar şey başaramazdım. O yüzden ben hepinize teşekkür ederim öncelikle. Çünkü bana çok şey kattınız her şeyden önce. Ben de elimden geldiğince size bir şey katmaya çalıştım. Bugün anlatacağım şey aslında hani çok buraya bağlı kalmak istemiyorum. Çünkü gerçekçi olmak gerekirse herkesin hayat mücadelesi var. Ve ne kadar çok şey yaparsanız da yapın, hep hayatınız boyunca bir şeyler öğrenmek zorunda kalacaksınız. Belirli bir yere kadar para kazandığınızda artık sizi para mutlu etmeyecek. Yani para mutlu edecek fakat şöyle bir şey var. Mesela şu an herkes ekonomik özgürlük için bir iş yapmak istiyor. Bu ekonomik özgürlüğe sahip olduğunuzda artık durup ben gerçekten ne yapmak istiyorum diye soracaksınız. İşte ben size buradan sonrasında devam etmek istiyorum. Çünkü bu sıkıntılı bir süreç. Çünkü gerçekten bir yılda kazandığınız parayı bir günde kazanabileceğinizi öğrendiğinizde şimdi nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım. Nasıl ya diyeceksiniz. Ben harbiden boşu boşuna mı o kadar çok şey yaptım? Çalıştım, başkasının yanında strese girdim. Her şey kafada bitiyor. Çünkü bir sistem var. Bu sistem şöyle çalışıyor. Dropshipping hepiniz biliyorsunuz ama şimdi şey diyebilirsiniz. Ben dropshipping yapmam, işte o bu. Bunu size bırakıyorum. Ne yaparsanız yapın çalışacak çünkü limon da satsanız zengin olacaksınız. Print on demand'da. Aklınıza gelecek her iş modeli. Çünkü bu, ben bir sistem oluşturdum yıllar önce. Bu sisteme ne koyarsanız %1000 çalışıyor. Fakat şöyle bir şey var. Bu sistemin çalışması için bir, gerçekten istek, iki, daha çok bilgi ve üç, bunu kullanmak. Çünkü çok insan tanıyorum, çok kitap okuyor ama uygulamaya gelince hiçbir şey yapmıyor. Çünkü İnsan tanıyorum, binlerce eğitimimi almış, başkalarının da eğitimlerini almış ama sonuç olarak bir şey yok ve üçüncüsü de bu kadar bilgiyi harekete geçirip kullanan insanlar. İşte bunlar başarmaya başlıyor. Hata alıyorlar başlarda bazıları, işte ne bileyim dükkanları kapanıyor ve vazgeçiyorlar. İşte bu yolculukta önünüze çıkacak şeyleri anlatacağım. İlk önce kısa bir şekilde kim olduğumu anlatayım. Yani bilenleriniz var. Tabii ki de en azından ben kendimi şey yapayım. Ben Akın, yaklaşık bundan önce 3 tane şirket kapattım dünyanın farklı ülkelerinde. En son kapatma sebepleri hiçbir batmaktan dolayı değildi. Sadece ülkeler değiştirdiğim için o ülkede bırakmam gerekti o ticareti ve artık eskisi kadar mutlu etmiyordu. Çünkü ilk başta para için yapıyordum onları ve para kazandıktan sonra gerçekten çanta satmanın benim için böyle bir uygun bir iş modeli olmadığını düşündüm. Sonra pantolon ve kıyafet sektörüne girdim. Sonra tekstile girdim. Ve vesaire vesaire devam etti ve dedim ki ya bunlar benim gerçekten istediğim bir şey değil. Yani satmayı seviyorum ama sadece bir şeye bağlı kalmak istemiyorum. O zaman da 22 yaşındaydım. Şimdi şey sürecine geçtiğimizde tam basacağım zaman mı değişti? Evet, tamam, süper. Oğlum bütün şeyi baştan alacağız, tamam. Size süreci anlatacağım da geri sayayım da ileri mi sayacağım?
Tuşla ileri sayıyorsun. Bir aşağısı. Aynen.
Geri gidiyoruz.
Şu an geri gidiyor.
Okey. Sonra en sonunda bir şey yaşadım. Londra'ya taşındım. Londra'ya taşındıktan sonra kendime bir tane şirket kurdum. Şirketin adı Okyanus Ay. Aslında Okyanusu değil. Okyanus Ay'ın aslında manası şu. Ben adalarla çevrili bir ülkede yaşıyorum ve ben oraya gittiğimde çok böyle zor zamanda kaçarak gitmiştim ve dedim ki bu şirket ya adalar benim, her şey benim olur ya da ben onların olurum. O yüzden Okyanus Ay'ı koydum. Yani benim okyanusum. Çocuğun adı da Okyanus, ayrı bir konu ama aslında burada anlatmaya çalıştığım şey ki bunun amacı neydi? Buradaki tek yapmamın amacı Good to Great, bu kitabı okudum. Bu kitabı hepiniz bence okuyun. Good to Great aslında şöyle bir şey söylüyor. Dünyada açılan bütün şirketlerin %80'inin yaklaşık 18 ay sonra kapanmasının tek sebebi vizyonlarının ve misyonlarının olmaması. Ve dünyada en başarılı olan %20 şirketinde dünyayı değiştiren Microsoft, Apple gibi olmasının tek sebebi hepsinin vizyonu ve misyonu var. Çünkü şöyle bir şey söylediğimde sizler her şeyi anlayacaksınız. Çünkü 3 tane sistem var. 3 tane daire gibi biz kimiz, neden biz ve neden bizim ürünlerimizi satın almamız gerekiyor. Bu 3 aşama aslında diğer bütün dünyada bütün ticaret yapan şirketlerin yaptığı satış taktiği. Fakat Apple'ın, Microsoft'un ya da bu kadar büyük şirketlerin yapması onların hepsi içeri doğru gelirken örnek veriyorum. Ben bir telefon satıyorum. Bu telefonun dokunmatik tuşları var ve bu telefonu satın al. Bütün ticareti batıranlar hep böyle satmaya çalışıyor. Çünkü böyle öğreniyor. Fakat Apple, Microsoft ya da diğer büyük şirketlerin hepsi diyor ki Bu yapmış olduğumuz teknolojiyle artık çok hızlı bir şekilde telefonları kullanabilecek zamandan tasarruf alabileceksin. Bunu satın al. Herkes alacak. Ve bu adamlar bunu çözmüş. Sadece bir bakış açısı. Yani hepsi aynı şeyi yaparken hepsinin diğerlerinden ayıran şey ufacık bir şey. Biri içeriden yukarı çıkarken biri yukarıdan içeri giriyor. Çünkü niye? Adamlar kendi ürünlerini satmıyor. Adamlar bugün iPhone kullanan herkes niye iPhone kullanıyor ya da Apple? Adamlar size markayı verdi. Siz onlarla artık bir parçasınız. iPhone kullanan artık Android veremezsiniz. Ben de onlardan bir tanesiyim. Çünkü niye? Siz o markayı artık savunuyorsunuz ve çıkardığı her şeyi dünya üzerinde bütün büyük şirketlerin çıkarmış olduğu ikinci ürün %80'ini zaten müşteriler alıyor. Yani insanlar tonlarca milyon dolarlık, ben bazı şirketleri yönetiyorum öyle, milyon dolarlık reklamlar çıkıyorlar. Ve anlamadıkları nokta şu, işi çok komik tarafı bu. Milyon dolarlık reklam çıkmak yerine içerideki müşteriye daha çok şey satmaya çalışırsan bedava reklamsız daha çok para kazanacaksın ve daha kolay. Çünkü otomatikman ikinci çıkardığın bir ürünü %80 alacaksınız. Mesela bazılarınız benim için de örnek veriyorum, benim eBay eğitimi almıştır. Ondan sonra Amazon. Niye? Çünkü eBay çalıştı, mutlusunuz, para kazandınız. Niye Amazon olmasın? Her şeyde böyle. Siz de ticaretinizi yaparken bütün eBay'de nerede satıyorsanız bütün müşterileriniz ilk önce bunu aşılamanız lazım. Ürün satmaya çalışmayın. Alacaklar zaten. Siz kendinizi onlara satmaya çalışın. Çünkü bu vizyona sahip olanlar ancak sizinle beraber para kazanmanızı sağlayacak. Ve bu ömrünüzün sonuna kadar da devam edecek. Ve ben dedim ki bir şirket kuracağım, bu sefer kendim için değil. Bu sefer herkes için. Çünkü o zaman hep kendim için bir şeyler yapıyordum. Ve bu şirketi kurduğumda hayatımın böyle en komik zamanlarından bir tanesi, yapsam mı yapmasam mı diye bu şirketi kurdum. Ve bu şirketi kurduktan sonra yaklaşık bir yıl içerisinde yani 2 milyona yakın müşterimiz oldu 175 ülkede. Bunu tek başarısız neydi biliyor musun? Başka hiçbir hikayesi yok. Okyanusi şirketisin. Sadece ve sadece başkaları için çalışıyordu. Yani kurmuş olduğum sistem bana da fayda sağlıyordu, başkalarının da. Öncekinde hep ben vardım. Bencillik vardı. Hep ben kazanayım, hep ben. Bu şirket yaklaşık benim tahminim yarım milyon insana kişisel finansal özgürlük sağladı. Ve onlar kazandıkça ben de kazanıyorum. Ve sizin yaptığınız her şeyde aynı şekilde diğerlerine bunu sağlamalı. Ürün satıyorsanız ürünün avantajlarını vermeniz lazım. Ve şimdi bunu anlamak belki biraz zor olabilir ama bu şirkette tek amacım sizlere gerçekten ekonomik özgürlüğünü vermek. Çünkü siz uyurken bile çalışacak sistemi öğretiyorum size. Uyurken bile. Çünkü niye? Ben hesapladım. Size de hesaplatırım istiyorsanız. Günde 24 saatimiz var. İstediğiniz kadar çalışın ömrünüzün sonuna kadar milyoner olamazsınız. Yani milyoner amacınız olur olmaz onu bilmiyorum. Benim o zaman amacımdı.
Ve baktığım zaman ne kadar çalışırsam da çalışayım, istediğiniz kadar çalışın, para sizin için çalışmadığı sürece siz para için hayatınızın sonuna kadar çalışacaksınız. Özgür olmak, ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla yani bir şey yapmak istiyorsanız bırakın sistem çalışsın. Çünkü para sizden daha çok hızlı çalışıyor. Ve para enerjisi size geldiğinde onlar çoğalacak. Siz canla başla bir işte çalışırken o iş orada kalacak. Bakın YouTube'dan örnek vereyim. Ben bir tane videoyu YouTube'a koyuyorum. Varsayalım bugün işe gidiyorsunuz. İşe gittiniz, çalıştınız, karşında 100 lira para aldınız, çıktınız gitti. O para, o iş yarın size para kazandırmayacak. Yarın yine o işe gidip çalışıp para kazanmanız gerekecek. YouTube'a bir tane video koydum. 5 yıl önce hala bana aylık yüzlerce pound para kazandırıyor. Ve o videoyu yapmam 10 dakika aldı. Anlatabiliyor muyum? Sistem sizin için çalışsın. Siz sistem için çalışırsanız ömrünüzün sonuna kadar çalışacaksınız. Zaten burada bu şirketin amacı da bu. Yani bu şirketin amacı ne yaparsanız yapın. YouTube, diğer platformlar hiç fark etmez. Siz sadece uyurken çalışacak bir sistem. Ve bu kısım çok kolay. İşin en kolay tarafı bu. Çünkü asıl önemli olan şey bunu kazandıktan sonra geldiğiniz kişi. Aynı kişi olmayacaksınız. Değişeceksiniz. Ve istekleriniz, duygularınız, arzularınız ve hayata bakışınız değişecek. Şu an cimriyseniz bu olduğunda daha çok cimri olacaksınız. Yani şey demeyeyim, param olunca daha çok yardım edeceğim. Hayır, insanı daha olan hale getiriyor. Ben de öyle oldu. Ben etrafımda gördüğüm herkese de. Şu an insanlara yardım ediyorsanız o zaman yüz binlerce daha çok bu işten yapacaksınız. Odaklanmanız gereken şey sadece bir alanda en iyisi olacaksınız ve olmuş olduğunuz alanda herkesten iyi olacaksınız. eBay mi? Başka şeylerle uğraşmayın. 100 tane iş deneyerek bir işte başarılı olamazsınız. Bir iş, ben her zaman diyorum 1000 tane ürün listeleyip bir tane satmaktansa bir tane listede 1000 tane sat. Hem daha az emek veriyorsunuz hem de en önemlisi daha çok para kazanıyorsunuz. Yani yaptığınız iş kaliteli olsun. Yapmak için iş yapmayın. Ve bu dünyanın her yerinde yapmanızı sağlar. Bugün burada bir yerde ofis açsanız, dükkan açsanız vereceğiniz en aşağı para bilmiyorum ama en aşağı değil 10 milyar paradır. Bunun elemanı var. Ben çok yaptığım için biliyorum şeyleri ama Türkiye'de yapmadığım için. Bunun elemanı var, şuyu var, buyu var. Ve burada en fazla diyelim ki günlük 1 milyon müşteri datasına sahipsiniz. Önünüzden geçiyor, şey yapıyor. Fakat size sıfır parayla sadece şunu bile, yani şunu bile internetten satabilirim şu an. Şunu koyup dünyada herkesin gözünün önüne gösterip bu ürünü gösterdikten sonra bunu almalarını sağlayabilirim. Hem de sıfır para vermeden. Yani varmış gibi koyarım, satıldığı zaman tüm dünyaya gönderirim. Ve bunun için arka tarafta milyon dolarlık şirketlerin çalışanları benim için ürünü kargolayacak, şeye verecek. Düşünsenize Çin'den bir ürün satıyoruz AliExpress'ten. AliExpress dünyanın en zengin şeylerinden bir tanesi satış platformunda. Yüz binlerce işçi çalıştırıyor. Benim çalıştırmama gerek yok çünkü AliExpress'in elemanları benim için çalışıyor.
Ve kargoluyorlar, İngiltere'ye gönderiyorlar ya da Amerika'ya nereden müşteriniz aldıysa gönderiyorlar. Oradan Royal Mail alıyor, kargoya veriyor, gümrükten sokuyor. Gümrük. Sizin ürününüzü yaklaşık 100 tane müşteri, yani kişinin eline dokunuyor. Ve siz sıfır para vererek en çok parayı kazanan kişi oluyorsunuz. Mantık var mı böyle bir yerde dükkan açmaya? Yok. Mantığı yok. Ve ben bu sistemi bulduktan sonra dedim ki bunu nasıl daha iyi yapabilirim? Nasıl daha rekor kırmamın sebebi de o. Yani bunu başardıktan sonra şuradaki olay geldikten sonra hepinizin yapması gereken tek şey, yani bana göre teknik olarak yapmanız gereken tek şey sadece sistemin açığını anlamak. Diğer insanların başarısının tek sebebi sistemin şeyini anlamıyor. Yani sistem aslında çok kolay ama hep başlarda takılıyor ve tek amacım bu şirkette Okyanusi'de sadece hepinizin özgür olması. Çünkü ben bunu yaptım ve çok mutlu oldum ve artık yani Allah izin verirse hayatım sonuna kadar bir şey yapmadan emekli oldum. Yani kafama göre takılıyorum. Buraya geliyorum, oraya gidiyorum. Çok güzel bir duygu. Allah hepinize nasip etsin. Çünkü niye biliyor musunuz? O zaman hayattaki yaşam amacınızı buluyorsunuz. Para için stres yapmadığınızda aklınızı, yani bir şey için düşünme. Elbette hepimizin hayatta şey oluyor. Fakat düşünsenize emekli oldunuz. Ne yapardınız? En çok sevdiğiniz şey. İşte o en çok sevdiğiniz şeyi yaptığınız için en iyisi oluyorsunuz. Aslında olay para değil. O yüzden ben herkesin onu bulabilmesi için maddi özgürlüğünü sağlamasını yani yapmaya çalışıyorum. Ve bayağı da başardık yani açıkçası. Çünkü hayat çok güzel. Gerçekten hayat çok güzel. Yani iki tane bakış açısı vardır. Burada ailenizle dolaşabilirsiniz, dünyayı dolaşabilirsiniz. Ben yapıyorum, çok eğleniyorum. Bu çok güzel ülkeler var. Gidin dolaşın. Bence insan her sene gerçekten böyle yapabiliyorsa birkaç tane ülkeye gitmesi lazım. Ki yurt dışında yani bunlar çok mümkün. Trene atlıyorsunuz. Direkt ertesi şeydesiniz. Ben her iki haftada bir Fransa'ya gidip geliyorum. Tatile dolaşıyorum. Yani çok daha ucuz, 50 pound parası var bilet parası. Yani öyle şey de değil. Yani lüks de değil. Ama oraya her gittiğimde oradan almış olduğum bir enerji bana yeni bir iş modeli öğretiyor. İnsanlar sürekli çalışarak başarılı olacağını sanıyor. Aslında tam tersi. Kendinizi ne kadar o şeyden rahat bırakıp da etrafa böyle bugün ne yapabilirim diye fırsatlarla baktığınız zaman hayat size daha çok şey sağlıyor.